Arkadaşlar kardeşimle beraber F C oynuyoruz da. Şimdi kardeşim F C oynuyor diyelim. Santra paketini aldı. Allah her şeyi biliyor ha. Azra. Bence sol kan. Oo, Heung-min Son aldı. Bakalım kim almış? Ya Heung-min Son'u. Bakalım. Korece. He tamam.
Başka şeyler nerede? Kırmızı biberler.
<gasps> Çok güzel çıktı
Neyler?
Kırmızı biberler ne biliyor musun?
Azra.
Bilmiyorum, sen aldın onu.
Güzel. Bir daha izleyelim. Aa, bir daha çıkardı. Yine mi Korece?
İki ya.
Oo Korece. Oo sol kanat. Yine tuttum be. Kardeşim onu çıkarıyor. Devam etti.
Ya dokunmasana kardeşim.
Tamam. Tamam devam etti şuradan. Heh tamam takımına git şimdi. Oraya şimdi değil de. Şimdi takıma git. Git takıma. Kendini keşfedebiliyor musun? Gel bakalım. Aa açabilirsin. Hadi bir oyuncu geliyor. Nesta mı? Nesta mı geliyor? İkona gitti. Nesta geliyor. İtalya. Stoper ve Nesta geliyor. İkon.
Kime geldi Nesta?
Azra'ya.
Doğru, ciddi misin?
Bakayım.
Evet doksan iki Nesta.
Ha, doksan iki.
Ya doksan iki aldım ya.
doksan
Vlahovic ve
Ama bir şey
iki ne?
tabii.
olmaz.
doksan iki ne kızım ya?
Şuradan takım
Ah be ya.
görevlerde.
Ah be be.
Ah be. Ah be be.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sizi çok seviyorum. İyi günler.